Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi'nde yürütülen çalışmalar ile ince film tabanlı güneş pillerinin verimliliği, mangan, germanyum ve gümüş elementleri kullanılarak yüzde kırk artırıldı. Çalışmalarla ilgili bilgi veren Niğde Ömer Halisdemir Üniversitesi Zübeyde Hanım Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Tıbbi Hizmetler ve Teknikler Bölümü Optisyenlik Programı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Yavuz Atasoy, TÜBİTAK tarafından desteklenen projede dört yıla yakın bir süredir ince film tabanlı güneş pilleri üzerine çalışmalar yürüttüklerini belirtti.
Üniversitemiz iki bin yirmi dört iki bin yirmi sekiz stratejik planında nanoteknoloji alanını öncelikli alanlardan biri olarak benimsemiştir. Bu çerçevede Nanoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezimiz bünyesinde alternatif ve yenilenebilir enerji teknoloji odağında çalışmalarımız kararlılık ve özveriyle devam ediyor. Öğretim üyemiz Doçent Doktor Yavuz Atasoy ve ekibinin yürüttükleri proje kapsamında da ince film tabanlı güneş pillerinin verimliliği yüzde kırk oranında artırılmıştır. Dolayısıyla Türkiye'de hidrojen ve yakıt pilleri alanında uzmanlaşan tek devlet üniversitesi olan üniversitemiz, yakıt pillerinde olduğu gibi güneş pillerinde de çok önemli başarılara imza atıyor. Bu vesileyle hocamızı ve ekibini tebrik ediyorum. Ayrıca üniversitemizin öncü çalışmalarından ötürü kıymetli desteklerini bizden esirgemeyen Yükseköğretim Kurulu Başkanımız Sayın Profesör Doktor Erol Özvar hocamıza da şükranlarımı arz ederim. Araştırma odaklı üniversitemiz Anadolu'nun yükseköğretim ve bilimde parlayan yıldızı parolasıyla birçok alanda bilim, Ar-Ge, teknoloji ve inovasyonda öncü olmaya devam edecektir.
Üniversitemiz bünyesindeki Merkezi Araştırma Laboratuvarı Nanoteknoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde yaklaşık dört yıla yakın bir süredir TÜBİTAK projelerimizi yürütmekteyiz. Bu projeler kapsamında ince film tabanlı güneş hücrelerinin hücre performansını araştırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. TÜBİTAK tarafından da desteklenen projelerimizde ince film tabanlı güneş hücrelerine gümüş, germanyum, mangan, germanyum gibi iki farklı farklı tipte atomları ilk defa katkılamayı başardık ve bu şekilde bu hücrelerin e, hücre verimlerini yüzde kırk seviyesinde e, arttırdığımızı söyleyebiliriz. E, İnce film tabanlı güneş hücreleri çalışmamızın en büyük nedenlerinden bir tanesi bize sağladığı bir takım avantajlar vardır. E, Adında anlaşılacağı gibi bir iki mikron kalınlığına sahip çok ince katmana katmanlı bu yapıların aynı zamanda doğada bulunan, bolca bulunan elementlerden oluşması üretim maliyetlerini de aşağı çekmektedir. Diğer taraftan esnek diyebileceğimiz altlıklar üzerine de kaplanabilme özelliğine sahip olmaktadır. E, Bu anlamda da üniversitemizdeki Merkezi Araştırma Laboratuvarı'ndaki ekibimizde Doçent Doktor Mehmet Ali Olgar'ın yürütücülüğünü yapmış olduğu TÜBİTAK projesi kapsamında bakır, nikel, molibden gibi farklı esnek altlıklar üzerine yine ince film tabanlı hücrelerin üretimi ve performans geliştirme çalışmaları ve araştırmaları devam etmektedir. Ee, öbür taraftan nano malzemelerin ince film tabanlı hücrelere entegrasyonu ile ilgili e, Profesör Doktor Recep Zan hocamızın yürütücülüğünde bulunan TÜBİTAK projelerimiz ve araştırmalarımız devam etmekte. E, grafen iki boyutlu malzemeler gibi bir takım malzemelerin e, ince filmlerine entegrasyonu gerçekleştirilmekte. Bu anlamda hücre performansı iyileştirilmesi çalışmaları devam etmektedir. E, projelerimizde birçok uluslararası saygın dergilerde çıktılarımız yayınlanmıştır ve bununla ilgili yine çalışmalarımız, daha doğrusu hazırlık süreçlerimiz devam etmektedir. Son olarak da e, projelerimizde ve her şeyde bize desteğini sunan, hiçbir zaman esirgemeyen Rektör Hocamız Sayın Profesör Doktor Hasan Uslu Hocamıza da teşekkürlerimizi sunuyoruz.